Geldi safa geldi.
Bekleme konumundayım.
O mu konuşuyor?
O konuşuyor.
Çıkar, aferin. Oo, o benden akıllı. O tarafa git, o tarafa. Basanıktan dolayı. Çok yukarıdan değil. Kız arkaya gitti girdi de nasıl geri gelecek?
Böyle yapıyorsun, tamam mı?
Ben ömrümde böyle börek görmedim. Allah bir daha da göstermesin.
Siz hangi Bulgarlardan öğrendiniz bu tarifi?
Plovdiv'de. O Bulgar vatandaşlıktan çıkarsın.
Evet, nerede kampanya, nerede indirim var hepsini sizin için kovalıyorum. Şu anda da Medikaderma'da yılbaşına özel çok güzel kampanyalar yapmışlar. Biliyorsunuz ki Medikaderma'nın tam on beş tane şubesi var. Ben şu an Ataşehir şubesinde Hülya Hanım'ın yanındayım. Bize nasıl kampanyalar yapmış?
दिल को भिगाती बरखा की बूंदे, नैना तो तरसे पिया को ढूंढे। दिल को भिगाती बरखा की बूंदे, नैना तो तरसे पिया को ढूंढे।
Mır mır. O pis kafan bana sürsürdür değil mi? Bak hayatta öl ki biz sevelim seni. Kız senin ben ağzını yerim, ağzını ağzını ağzını. Şunun götüne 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 götüne. Helal bunun tatlı. Burada iki tane sevelim hemen kırır kor kirir. He? Kız sen sadrazam kızı mısın kız? Hiç asla. Tutup da bir sevemeyelim biz seni. Ama sen sabahın altısında ben işe gidecekken gel. Mırr. beş yüz lira mama parası verelim. Bütün gün kumunun içinden pokunu ayıklayalım. Tüllerini, tüylerini koltuklardan süpürelim. Tüylerini tıraş edelim. Sonra eve üçüncü takım tülü diktirelim, sen yırt. Ama... Bunları kısaca bir anlatsın.
Size şahane kampanyalar hazırladık. E, F D A onaylı Alexandrite grubuyla lazer epilasyon dört seans dört kontrol sadece yedi yüz kırk dokuz T L. E, cilt bakımlarımızda ise hidrofacial eşliğinde tüm cilt bakımlarımızda şu anda beş seans.